Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim hepinize öncelikle. Bugünkü videomun konusu minimalizm nedir, ne değildir? Bence bizim bu konuda biraz eksiklerimiz var. Çünkü ben iş yerinde linçlendim arkadaşlar. İlk lincimi böyle tatlı sert ekip arkadaşlarım tarafından biraz yemiş oldum. Bu arada onların hepsini çok seviyorum ama beni dinlemedikleri için onlara videoyla cevap vermek zorundayım. <laughs> Çünkü beni hiç konuşturmadılar. Bana dediler ki senin araban o marka değil mi? Senin üstün bu marka değil mi? Ayakkabını şu markadan giymişsin. İşte telefonunu göster. <laughs> Böyle söylediler. Bu yüzden de ben buradan cevap vermek istiyorum. Çünkü bence genel olarak biz minimalizmin ne olduğunu ne olmadığını bilmiyoruz. Minimalizm hakkında yanlış bilinenler madde bir arkadaşlar. Minimalistler her şeyin en ucuzunu, en kalitesini kullanırlar. Hayır arkadaşlar, biz maddi imkanlarımız doğrultusunda, imkanlarımız el verdiği kadar bizi en uzun süre, en sıkıntısız şekilde götürebilecek ürünleri kullanıyoruz aslında. Bu bilgisayarda öyle, arabada öyle. Kıyafet olarak da ihtiyacımız olan ürünün işte en kumaş olarak en sağlıklısı, en sürdürülebiliri. Bunlara dikkat ediyoruz aslında. Biliyorsunuz şimdi fast fashion diye bir şey var. Artık markalar e, <laughs> sezonda sekiz tane ürün, e, özür dilerim, yılda sekiz tane sezon çıkarıyorlar atıyorum. Bu kadar çok fazla olduğu zaman tabii ki ürün kaliteleri düşüyor. Ben bir şeyi ucuz diye satın almam. Öncelikle benim bir şeyi satın almam için ihtiyacım olması gerekiyor. Ve ihtiyacım olan bir ürünü de satın alırken dediğim gibi bunun kalitesine bakıyorum arkadaşlar. E, ve gerçekten bir markanın işçi hakkı yiyip yemediğine, yiyip yemediğine de dikkat ediyorum. Bu da benim için önemli bir şey. Madde iki. Minimalistler her şeyin düzünü, desensizini, işte ne bileyim tek renk olanını kullanır. Beni şu termos yüzünden yerlerden yerlere çarptılar. <laughs> Bu termos yüzünden yemediğim laf kalmadı. Termos pembeymiş, yazılıymış, minimalistler bunu kullanamazmış. Minimalistler böyle tek renk, düz renk falan kullanırlarmış. Hayır arkadaşlar, bu termos çelik. Bu arada yeni sezon bir ürün ama bu termos zaten bu sene kızımın ihtiyacı olduğu için aldığım bir ürün benim. Kızım kullanıyor normalde ama ortak kullanıyoruz. Ama dediğim gibi çelik ve ben kaybolmadığı sürece çok uzun yıllar bizi götüreceğine inanıyorum. Ee, sonra sosyal medyamı açtılar. Dediler ki yeşil elbise giymişsin, ayakkabın işte pembe renk, sen minimalist değilsin. Yani hayır, ben hala renkli ve desenli şeyleri seviyorum. Hala ben e, desenli ve renkli şeyler kullanıyorum. Bu demek değil ki ben minimalistim diye sadece siyah, beyaz, işte gri ya da aklınıza ne geliyorsa pastel renkler giyeceğim değil. Ben sadece ihtiyacım dışı olan bir şey satın almıyorum. Evet, zamanında aldığım şeyler var ve hala ben onları kullanıyorum. Benim bir şey satın almam için dediğim gibi kaliteli olması ve tabii ki zevkime göre hala satın alıyorum yani. Bunda bir sıkıntı yok bence. üç. Minimalistler tatile gitmezler, deneyimlere para harcamazlar. Minimalistlerin pinti olması gerekiyor. Bana dediler ki sen bu yıl kaç kez tatile gittin? Dedim ki neden? Ne alakası var? Hayır, tatille ilgili bir şey hiç söylemiyorum. Tatille değil yani ilgisi. Biz minimalistler olarak arkadaşlar genel olarak zaten deneyimlere para ödüyoruz. Bizlerin amacı ve gerçekten benim bu şekilde yaşayan arkadaşlarımın da amacı şey değil. Bankada bol sıfırlı paramız olsun, biz hiç para harcamayalım, hiçbir şey görmeyelim, hiçbir şey satın almayalım. Bu değil ki. Biz zaten fazla eşyayı iş yükü olarak görüyoruz. İnanın evinizde Ne kadar fazla eşya olursa temizliğe ayırdığınız vakit bile o kadar artıyor. Ortalama bir Türk evinde yedi ila on bin adet eşya oluyormuş arkadaşlar. Şimdi bir salon düşünün. Her yerinde işte süsler, işte çerçeveler, bir şeyler olan bir salon düşünün. Şimdi orayı temizlemek var. Gerçekten çok sade, çok daha minimal bir salonu temizlemek var. Yani zamanda da bence biraz minimalizm bu oluyor aslında. Ama ben zamanımı tatile gitmekte okey değerlendiriyorum, çok da severim. Farklı yemek kültürleri evet denerim, çok da severim. Çünkü ben evet deneyime para ödüyorum arkadaşlar ve ben deneyime gerçekten fazla para ödüyorum. Hiç de problem değil. Çünkü ben eşyalarla, yani bu ruj olabilir, tişört olabilir, ruhumu güzelleştirmek yerine tabii ki kullanıyorum ama ihtiyacım kadar, fazlası değil. Onun yerine ruhum benimle, benimle olan ruhumu güzelleştirmek ve ruhumu bezemek için deneyimler satın alıyorum hayatta. Minimalistler pinti değildir arkadaşlar. Minimalistler sadece fazla eşya yüküne karşılardır benim gibi. Deneyimle alakalı tatil, aa, çok severiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Gidiyoruz, çok seviyoruz. Daha fazla izin yazılırsa inşallah daha da fazla gideriz. Hiç problem değil yani, gideriz. Madde dört, A V M'ye gitmek. Dediler ki sen A V M'ye gidiyorsun ama onlar hiç A V M'ye gitmiyor. Köyde, köye taşın, köyde yaşa. Yani şöyle, böyle bir imkanım yok. Çünkü benim kızım var dediğim gibi ve okula gidiyor. Hani köyde ne kadar idame ettirebilirim ki hayatımı? İşte çocuğun eğitimi, dediğim gibi farklı kursları, hani bunlara ulaşım çok zor. Tabii ki ileride de istiyorum bu arada. Keşke benim bir bahçem olsa, orada bir eksem diksem yani domates falan bayılırım. Ee, tavuklarım falan olsa bu da bir hayalim olabilir yani ileride. Hmm, güzel bence. Ee, şimdi diğer maddem, diğer maddem, diğer maddem. A V M'ye gidiyorsun. Evet, A V M'ye gidiyorum. Çünkü zaten ben daha önce de söyledim sanırım. Benim kızım çölyak arkadaşlar. Bu arada glutensiz ürünler çok pahalı. Bunu apayrı bir videoda, apayrı bir videoda buna değineceğim. Çünkü hmm, çölyağı zengin hastalığı derler ama arkadaşlar çölyak olanların birçoğu zengin değildir. O yüzden ben bu konuya çok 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 parmak basmak istiyorum. Lütfen yani insanların zaruri zaruri olarak beslenmesi gereken bir şeyi bu kadar pahalı satmayın yani, ne olursunuz. Hani gerçekten e, alanlar ve alamayanlar var. Çok üzülüyorum bu konuyla alakalı. Dediğim gibi A V M konusuna gelirsek şöyle söyleyeyim. A V M'ye tabii ki gidiyorum. Çünkü bu e, marketlerde her zaman bulabileceğimiz şeyler değil. Ben böyle e, mahalle arasındaki marketlerde her zaman bulamıyorum. Her zaman değil, çoğu zaman ben bunu bulamıyorum zaten. Bu yüzden ben Denizli'de dört tane büyük A V M var. üç tanesini çok aktif bir şekilde kullanmak zorundayım. Çünkü glutensiz ürünler oraya geliyor. Aynı zamanda ben minimalistim diye şey demek değil ki benim... Bir an mikrofonum kapalı zannettim biliyor musunuz? <laughs> Baştan çekmem gerekirdi ama hiç problem değil, ezberledim zaten hepsini. Neyse, e, A V M'ye <clears throat> Mecburen gidiyorum çünkü ben minimalistim diye benim hiçbir şeye ihtiyacım olmuyor değil. Tabii ki benim evimin de çamaşır suyu bitiyor yani ben çamaşır suyu kullanıyorum. Minimalistim diye bunu kullanmıyor değilim. Ya da ne bileyim aklınıza kişisel bakım ürünlerim bittiğinde tabii ki bunu A V M'den alıyorum. Yani e, mecburum aslında. Sadece ben şunun için size iddia ediyorum. Beni gerçekten bir tişört seçerken göremezsiniz. Belki arkadaşıma hediye alırken okey. Ama kendime bir tişört seçerken göremezsiniz. Eskiden olsa gerçekten A V M'ye zaten toplum olarak, dünya olarak böyle bir toplum olduk, böyle bir dünya olduk. A V M'ye gidiyoruz gezmeye. Ama ben artık A V M'ye gerçekten bunun için gitmiyorum arkadaşlar. Böylece param da cebimde kalıyor. Bak bu da çok önemli aslında. Herkes bana yatırım tavsiyesi soruyor ama e, bu, bu bence çok büyük bir yatırım tavsiyesi aslında. Gezmek için A V M'lere gitmeyin arkadaşlar. A V M'ler gezmek için uygun yerler değil. Bu arada bunu da buradan söylemek istiyorum. Dediğim gibi A V M'ye gezmek için değil, gerçekten ihtiyaçlarımı satın almak için gidiyorum. Bence bunu da tavsiye ediyorum ama bu demek değil ki ben dediğim gibi hani gitmiyor değilim yani. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Minimalistler, minimalistler de A V M'ye gider. Minimalistler de tatile gider arkadaşlar lütfen. Teşekkür ederim izlediğiniz için.